Satmadık da bir şey de sattık. Satıldı. Nasıl yetiştirdik işte, kendimiz çocuğumuz gibi baktık. Bu hayvana işte yonca, arpa, yulaf küçüklükten beri bakıyoruz. Pazar değil de hisse çiftliklerde satılıyor genelde. Şöyle biraz sattık, 3-5 tane sattık. Kütahya'nın en büyük motorunu aldım, en büyük danasını da buraya getirdim. Gerçek, fuardan. Bak. Dur oğlum dur. Makine olsa çok iyi olacak bizim için makine de. Erdem beni dinlersin sen değil mi? Allah korusun. Ya hayvan 1200 civarlandı hayvan. Sabah toklattılar da şimdi belki düştü. Bu hayvanı 350 bin liraya sattık. Bu hayvan satıldı. 7 kişi aldı bu hayvanı. Aşağı yukarı işte 50'şer bin lira. Onlara da bilmiyorum hemen hemen 80'er kilo et düşer.
Kaç yaşında, adı ne?
2,5 yaşında. Adı Paşa, Paşa dedesinin adı. Çıktın ya.
Bizim genel başkan'a kadar gittiniz. Tamam. Bunlara gerek yok. Ben size yapacağım dedim. Ama hala
1200 kilo 350 bin liraya satıldı. 2,5 yaşında.
Adı nedir?
Adı Paşa.
Nasıl baktın, nasıl büyüttün?
Ya çocukluktan beri işte baktık, gözümüz gibi baktık. Kendi çocuğumuz gibi baktık.